Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda RVN için Aralık ayındaki en önemli rakamları vermeye çalışacağım. Şu anda tam tamına 11 sentten işlem görmekte. Yukarıda karşılaşacağı ilk direnç olarak noktası 15 sent bölgesi olacaktır. Bakın şu bölge. Burada defalarca satış yediğini, daha önce de şu bölgede bakın bu bölgeye değdiğinde alışa geçtiklerini görüyoruz. Burada destek, burada direnç olmuş. İşte 15 sent olası çıkışlarda RVN'nin önemli bir direnci olacak. Ne zaman 15 sentin üstünde kapanışlar gelirse RVN'de o zaman hedefi 23 sent ana direnci olur. Bakın bu bölge çok kritik. 6, 7, 8 defa hatta denemiş, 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 kıramamış. 23 sent bölgesinin üstünde kapanışlar gelmemiş. Şimdi dirençleri bir kenara koyalım. Aşağıda olası düşüşlerde ise 9 sent bölgesi arkadaşlar önemli bir destek olur. Kritik bir destek olur. Bakın işaretliyorum yuvarlakla. Daha önce satış yemiş. Bu bölgeye geldiğinde defalarca. Sonra alış yeri olmuş 9 sent, alış yeri olmuş, alış yeri olmuş. Eğer düşerse bir daha 9 sente alış yeri olur. 9 sentin aşağısında kapanışlar gelirse de orada kesinlikle dikkat edin. Aşağıya arkadaşlar 5 sente kadar, şu bölgeye kadar basma olasılıkları çok yüksek olur. Ya ne yaptın diyebilirsiniz bana. Ben sizlere arkadaşlar hem yukarıda hem aşağıda en önemli rakamları vermeye çalışıyorum. Ve bu videodan da aktaracaklarım bu kadar. Benim tahminimi sorarsanız yanılmıyorsam çok kısa bir sürede RVN 15 sent bölgesine gelecektir. Tabii ki asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlı işlemler diliyorum.